Geçtiğimiz haftalarda izleyici karşısına çıkan, Camdaki Kız dizisi izleyicilerden tam not aldı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun, aynı isimli romanından uyarlanan, gerçek bir aşk hikayesinin konu alındığı, Camdaki Kız dizisinin başrolünde, Burcu Biricik, Feyyaz Şerifoğlu, Devrim Yakut ve Hande Ataizi gibi isimlerin yanı sıra, birçok ünlü isim de yer almaktadır. Öte yandan, Camdaki Kız dizisinde, geçmişlerinde sakladıkları karanlık sırlardan uzaklaşan, Nalan ve Sedat'ın karmaşık hikayesi anlatılmaktadır. Ayrıca, diziyi ilgiyle takip eden izleyiciler, Camdaki Kız dizi oyuncuları kimlerdir, sorusuna şimdiden yanıt aramaktadırlar. Bununla birlikte, en çok sorulan sorulardan birisi ise, Camdaki Kız dizi oyuncularının gerçek sevgili ve eşleri kimlerdir sorusudur. İşte, biz de bu videoda, Camdaki Kız dizi oyuncularının, gerçek sevgili ve eşlerini sizler için derledik. Ama, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
bir numara, Burcu Biricik. Çekici güzelliği ile izleyenleri adeta kendisine hayran bırakan başarılı oyuncumuz Burcu Biricik, uzun süreden beri Türkiye'de reklam çalışmaları ile tanınan Emre Yetkin ile evlidir. Burcu Biricik ve Emre Yetkin çiftin evlilikleri ise şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. iki numara, Feyyaz Şerifoğlu. Kırmızı Oda dizisinde karşımıza Can karakteriyle çıkan ve ardından Camdaki Kız dizisinde Sedat Koroğlu karakterine hayat veren başrol oyuncusu Feyyaz Şerifoğlu, şimdiden sosyal medyada da adından sıkça söz ettirmektedir. Bununla birlikte en çok sorulan sorulardan birisi ise, Camdaki Kız dizisinde Sedat Koroğlu karakterini canlandıran yakışıklı oyuncumuz Feyyaz Şerifoğlu'nun gerçek sevgili ve eşleri kimlerdir sorusudur. Peki, Feyyaz Şerifoğlu'nun sevgilisi kimdir? Merak edenler için hemen bu konuya açıklık getirelim. Kariyerine şarkıcılıkla başlayan yeni nesil oyuncularımızdan olan Feyyaz Şerifoğlu'nun, şu anda ne yazık ki bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. Üstelik, Feyyaz Şerifoğlu bir röportajında sevgilisinin olmamasını şu şekilde ifade etmiştir. Hayatımda kimse yok. Bu işler nasip ve kısmet işidir. Ama tabii ki de ileride ne olacağı bilinmez, ama şu dönemde gerçekten işime odaklanmaktan başka bir şey düşünmüyorum. Çünkü bu yolun çok başındayım ve algımın dağılmasını istemediğim gibi, ilişkide benden bekleneni hakkıyla yapamayacağımı düşündüğümden, gönül işlerimi bir müddet öteleme kararı aldım. Bunu ne kadar becerebilirim onu pek bilmiyorum, açıklamasında da bulunmuştur.
üç numara Devrim Yakut. Devlet tiyatrolarında uzun süreden beri görev alan başarılı tiyatrocumuz Devrim Yakut, iki bin on iki yılından beri kendisi gibi tiyatrocu olan Alper Kut ile evlidir. Uzun süreden beri evli olan çiftin evlilikleri ise şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. dört numara Enis Arıkan. Sempatik tavırları ile son günlerin en çok konuşulan ve merak edilen isimlerinden biri olan başarılı oyuncumuz Enis Arıkan'ın şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. beş numara Feri Baycı Güler. Asıl mesleği turizmcilik olan başarılı oyuncumuz Feri Baycı Güler, uzun süreden beri kendisi gibi turizmci olan Kayhan Güler'le evlidir. Güler soyadını eşinden alan Feri Baycı Güler'in bu evliliğinden bir de kız çocuğu vardır. İkilinin evlilikleri ise şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. altı numara Hamza Yazıcı. Çok Güzel Hareketler ikideki başarılı performansı ile seyircisini kahkaha tufanına tutan ve oyunculuk alanındaki yeteneği ile de göz dolduran başarılı oyuncumuz Hamza Yazıcı'nın şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. yedi numara Hande Ataizi. Başarılı oyunculuk performansı ile yediden yetmişe herkesi büyüleyen seksi oyuncumuz Hande Ataizi'nin sevgilileri her zaman magazin gündeminde de yer almıştır. Peki, düzgün fiziği ile dikkat çeken güzel oyuncumuz Hande Ataizi'nin dünden bugüne sevgili ve eşleri kimlerdir? Merak edenler için hemen bu konuda siz değerli izleyicilerimizi bilgilendirelim. Hande Ataizi'nin eski sevgililerine şöyle bakacak olursak, ilk sırada bir dönem aynı üniversiteden okul arkadaşı da olan karizmatik oyuncumuz Fikret Kuşkan gelmektedir. Üstelik bu birliktelik o dönem magazin dünyasında da sürpriz olmuştu. Ancak mutlu giden beraberlikleri ne yazık ki anlaşmazlıklar nedeniyle son bulmuştur. Bu ayrılığın ardından Hande Ataizi o dönemlerde oyunculuktaki hızını özel hayatında da sürdürmeye devam ediyordu. Üstelik genç yaşta şöhret basamaklarını tırmanan Hande Ataizi, o günlerde Bursa milletvekili olan Cavit Çağlar'ın oğlu Mustafa Çağlar ile gündeme gelmişti. Fakat Hande Ataizi'nin o dönem bu aşkı çok fazla konuşulsa da, ne yazık ki Mustafa Çağlar ile olan ilişkisi kısa zaman içinde son bulmuştur. Bu birlikteliğinin ardından, seksi oyuncumuz Hande Ataizi, iki bin yılında Akmerkez'in sahibi de olan rahmetli iş adamı Ali Dinçkök ile de kısa süreli bir ilişki yaşamıştır. Bu ayrılığın hemen ardından, Hande Ataizi Uğur Kirik ile aşk yaşamaya başlamıştır. Fakat çiftimiz, daha sonra sürpriz bir karar alarak, ilişkilerini bir şekilde noktalamışlardır. Çekici oyuncumuz Hande Ataizi iki bin dört yılında ise, avukat Ahmet Pekin'in oğlu, Fethi Pekin ile nikah masasına oturmuş ancak sürpriz evlilikleri bir gün sürmüştür. Üstelik, balayına çıkacakları gün boşanma kararı alan çiftin ayrılığı ise, uzun süre magazin gündeminde de yer almıştır. Hande Ataizi, Fethi Pekin ile olan bir günlük evliliğinin ardından, iş adamı olan Tarkan Süalp ile de kısa süreli bir ilişki yaşamıştır.
Bu ayrılığın hemen ardından, güzel oyuncumuz ünlü piyanist ve besteci Fazıl Say ile yeni bir aşka yelken açmıştır. Ama Hande Ataizi'nin bu aşkı ne yazık ki altı ay gibi kısa süre içinde son bulmuştur. Sürekli magazin gündeminden düşmeyen güzel oyuncumuz, daha sonra aynı yıl içinde sırayla Mert İncekara, Ralph Tezman ve ardından da iş adamı Philip Amram ile kısa süreli ilişkilerde yaşamıştır. Güzel oyuncumuz Hande Ataizi, kaçamak yaptığı aşklarının ardından bir süreliğine aşk hayatına ara vermiş, fakat daha sonra Amerikalı gazeteci Benjamin Harvey ile tanışmış ve iki bin on iki yılında kendisiyle de evlenmiştir. Ancak, ilerleyen süreç içerisinde eşi ile anlaşamayan Hande Ataizi, altı yıllık evliliğine son vererek kendisiyle tek celsede boşanmıştır. Ayrıca, Hande Ataizi'nin bu evliliğinden Leon isminde bir oğlu da vardır. Seksi oyuncumuz şimdilerde ise, Dinç Aydoğdu adında yakışıklı bir beyefendi ile aşk yaşamaktadır. İkilinin beraberlikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. sekiz numara, Merve Polat. Genç ve güzel oyuncumuz Merve Polat'ın, şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur. dokuz numara, Nihal Menzil. Bugüne kadar çok sayıda film ve dizide başarılı bir şekilde rol alan güzel oyuncumuz Nihal Menzil, henüz Haydarpaşa Sağlık Koleji'nde okurken ailesi tarafından erken yaşta evlendirilmiştir. Ama ne yazık ki Nihal Menzil'in eşi, bir trafik kazasında yaşamını erken yaşta yitirmiştir. Şimdilerde ise, güzel oyuncumuz Nihal Menzil bir hayli yoğun bir tempoda çalıştığı için, aşk meşk durumlarına hiç vakit ayıramamaktadır. on numara, Nur Sürer. Oynadığı karakterlere oyunculuğu ile hayat veren usta oyuncumuz Nur Sürer, şimdiye kadar iki evlilik yapmıştır. Nur Sürer, ilk kez nikah masasına bin dokuz yüz seksen bir yılında komedi filmlerinin ustası olarak bilinen, karizmatik oyuncumuz Bülent Kayabaş ile oturmuştur. Ancak, ilerleyen süreç içerisinde anlaşamayan ikili, bin dokuz yüz seksen bir yılında tek celsede boşanarak ne yazık ki ayrılmışlardır. Üstelik, kısa süre evli kalan ikilinin bu evliliğinden, Ümit Kayabaş adında bir erkek çocukları da vardır. Daha sonra, Hareket adlı sol örgütün lideri olarak tanınan Sarp Kuray ile ikinci evliliğini yapmıştır. Nur Sürer ve Sarp Kuray'ın evlilikleri ise, şu anda mutlu bir şekilde halen devam etmektedir. on bir numara, Selma Ergeç. Sevimli ve sempatik oyuncumuz Selma Ergeç, iki bin on beş yılından beri Türkiye'nin en eski ve köklü yayın evlerinden biri olan Can Yayınları'nın kurucusu olan Erdal Öz'ün oğlu, Can Öz ile evlidir. Uzun süreden beri evli olan ikilinin evlilikleri ise, şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir.
on iki numara Şerif Erol. Tiyatrocu, senarist ve seslendirme sanatçısı da olan usta oyuncumuz Şerif Erol'un, aşk hayatı ile ilgili sosyal medyada herhangi bir bilgi olmaması ve onun kimse ile görüntülenmemesi, eşi ve sevgilisi olmadığını göstermektedir. on üç numara Tamer Levent. Oyunculuk yeteneği ile adından sıkça söz ettiren usta oyuncumuz Tamer Levent, bin dokuz yüz seksen iki yılından beri televizyoncu Seynan Levent ile evlidir. Seynan Levent ile Tamer Levent'in evlilikleri ise şu anda mutlu ve çocuklu bir şekilde halen devam etmektedir. on dört numara Tuğrul Tülek. Genç ve yakışıklı oyuncumuz Tuğrul Tülek'in şu anda bilinen herhangi bir sevgilisi yoktur.
Videomuzu izledikten sonra, Camdaki Kız dizisi hakkındaki tartışmalı yorumlarınızı, yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp, bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.